Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine adetimiz üzerine Kur'an-ı Kerim derslerine devam ediyoruz. Bugün altıncı ve yedinci sayfayı sizinle paylaşacağım. Fakat geçen derste kalan bir bölüm vardı. O Hazreti Adem'in yaratılması ile ilgili olan kısmı, bir kısmı kalmıştı. Onu da açıkladıktan sonra yeni konuya geçeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul nehbitu minha cemi'an. Biz sonra dedik ki hepiniz cennetten çıkın ve yeryüzüne yerleşin anlamında. Fe imma ya'tiyennekum minni huda. Eğer benden size bir hidayet gelirse, femen tabi'a hudaya. Kim bu hidayete tabi olursa, benim gönderdiğim hidayete tabi olursa, fela havfun aleyhim. Onlara hiçbir korku yoktur. Ve la hum yahzanun. Onlar üzülmeyeceklerdir de. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Kim de inkar eder ve ayetlerimizi yalanlarsa, اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ. İşte onlar ateş halkı olacaklardır. Hum fiha halidun. Onlar orada ebedi kalacaklardır maazallah. Rabbim bizi o tayfadan, o kısımdan eylemesin. Bizi inkar edenlerden, Resulleri, kitapları ve Allah'ın bizatihi Hazreti Muhammed'e göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i inkar edenlerden, onu hayatından çıkartanlardan eylemesin. Rabbim bizi ve neslimizi muhafaza eylesin. Evet değerli arkadaşlar, yeni bir konuya geçiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Allah İsrailoğullarını Bakara suresinde özellikle çokça zikretmiştir. Bunun sebepleri vardır. Bence bugün sebeplerini daha iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü İsrail'in yaptığı vahşet, Siyonist Yahudilerin yaptığı vahşet ile ta yıllar, bin, binlerce yıl önce yaptığı vahşet aynıdır. Zihniyetleri değişmedikçe, maddeci, materyalist, dünyacı zihniyetleri değişmedikçe katliamları da, zulümleri de değişmeyecektir. Rabbim bize bin dört yüz yıl öncesinden onların tehlikeli zihinlerinin olduğunu ve onların dünya malını peygamberlerden bile, Allah'ın gönderdiği şeylerden bile öncelediklerini söylemektedir. Bizi onlar konusunda, onların şerri ve onların kafa yapısı konusunda bizi uyarıyor. Bu uyarıları alalım değerli kardeşlerim. Ya Beni İsrail, ey İsrailoğulları, uzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Size vermiş olduğum nimetleri hatırlayın. Ve evfu bi'ahdi, benim sözümü gerçekleştirin. Ufu bi'ahdikum, ta ki ben de sizin size verdiğim sözü gerçekleştireyim. Ve iyyâye ferhabun, sadece benden korkun. Ve aminu bima enzeltu musaddiqan lima ma'akum. Sizin yanınızda bulunan Tevrat'ın aslını, Tevrat'ın asıl halini doğrulayıcı indirdiğim şu kitaba iman edin.
وَلَا تَكُونُوا اَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ. Sakın ola onu inkar edenlerin ilki olmayın. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Benim ayetlerimi az bir karşılık ile satmayın. وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ. Sadece benden korkun. وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ. Sakın ola hakka batıl elbisesini giydirmeyin. Hakkı batıl ile gizlemeyin. وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Bile bile hakkı gizlemeyin. Bile bile hakkı engellemeyin. وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ. Namazı dosdoğru kılın. وَآتُوا الزَّكَاةَ. Zekat verin. وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Ruku edicilerle birlikte ruku edin. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ. Siz insanlara iyiliği emredip وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ. Kendinizi unutuyor musunuz? وَاَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابِ. Siz kitabı okuyorsunuz. Kitabı okuduğunuz halde insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Siz hiç akıl etmiyor musunuz? وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. O halde sabır ve namaz ile Allah'tan yardım dileyin. وَاِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ. O muhakkak çok insanlar üzerine büyük bir ağırlıktır. İlla alel khâşi'in. Ancak Allah'tan hakkıyla korkanlara ağır değildir namaz. اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ. O Allah'tan hakkıyla korkanlar Rablerine kesinlikle kavuşacaklarını bilirler, öyle düşünürler. وَاَنَّهُمْ اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Allah'a döneceklerinin farkındadırlar. Ya beni İsrail, ey İsrailoğulları, uzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Size vermiş olduğum nimetleri hatırlayın. Ve inni faddaltukum alel alemin. Bir zamanlar sizi bütün aleme üstün kılmıştım. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا. Öyle bir günden korkun, o gün hiçbir nefis başka bir nefis için bir karşılık veremez, bir ödeme yapamaz. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ. Kimseden hiçbir şefaat kabul edilemez. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ. Hiç kimseden fidye alınmaz. وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. Onlara hiçbir şekilde de yardım edilmez. وَاِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ. Hani sizi Firavun ailesinden, Firavun hanedanından kurtarmıştık. يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ. Size en acıklı azabı tattırıyorlardı. Reva görüyorlardı. يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ. Sizin oğullarınızı kesiyorlardı. وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ. Sizin kadınlarınızı da çirkin işler için bırakıyorlardı, sağ bırakıyorlardı. وَف۪ي ذَٰلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ.
Burada bu konuda Rabbinizden size büyük bir bela gelmişti, büyük bir musibet gelmişti. وَاِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ Sizin için denizi yarmıştık. فَاَنْجَيْنَاكُمْ Sizi kurtarmıştık. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ Ve Firavun ailesini ve hanedanını orada boğmuştuk. وَاَنْتُمْ تَنْظُرُونَ Siz de o zaman bakıyordunuz. وَاِذْ وَعَدْنَا مُوسَى أَرْبَعِينَ لَيْلَةً Musa'ya vahyetmek için Musa ile kırk gün için sözleşmiştik. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ Sizler buzayı tanrı edinmiştiniz. Musa gitmişti kırk gün. Sizler buzayı tanrı edinmiştiniz. Min ba'dihi Musa'dan sonra. Ve entum zalimun Sizler zalimlersiniz. ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ min ba'di zâlike Bu durumdan sonra sizleri affetmiştik. لَعَلَّكُمْ teşkurun Belki şükredersiniz diye. Ve iz ateyna Musa'l kitab Biz Musa'ya hani kitap vermiştik. Vel furkan ve Furkan'ı vermiştik. Yani hak ile batılı birbirinden ayıran vahyi vermiştik. لَعَلَّكُمْ tehtedûn Hidayete eresiniz diye Musa'ya kitabı ve Furkan'ı vermiştik. Ve iz kâle Musa Hani Musa şöyle demişti li kavmihi kavmine. Ya kavmi Ey kavmim innekum zalemtum enfusakum Sizler nefislerinize, kendinize zulmettiniz. Bi ittihadikumul icle Buzayı tanrı edinmekle kendinize zulmetmiştiniz. Zulmettiniz. Fetubu ila bari'ikum Sizi bağışlayacak olan Rabbinize tövbe edin. Fektulu enfusakum Kendinizi öldürün. Yani burada iki mana çıkabilir. Ya gerçek anlamda kendinizi öldürün ki bazı müfessirler bu şekilde söylüyorlar. Ya da nefislerinizi öldürün. Yani sizi şeytanlaştıran ve sizi başka tanrılara götüren, buzayı bile size tanrı yapabilecek derecede azgınlaşmış ve yolunu kaybetmiş nefsinizi öldürün manası da verilebilir ki ben bunu tercih ediyorum. ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ Bu sizin için daha hayırlıdır. عِنْدَ بَارِئِكُمْ Sizi bağışlayacak olan Rabbinizin yanında bu sizin için daha hayırlıdır. فَتَابَ عَلَيْكُمْ O sizi bağışlayacaktır. İnnehu huve tevvâbur rahim. Muhakkak ki o Rabbiniz tövbeleri en çok bağışlayandır. Ve iz kultum ya Musa. Hani siz de Musa'ya cevaben şöyle demiştiniz. Len nu'mine leke hatta narallaha cehrete. Bizler Allah'ı görmedikçe sana iman etmeyeceğiz. Fe ahaztukumus sa'iqa ve entum tanzurun. Sizler öyle durup bakıyorken birden size bir yıldırım çarpmıştı.
ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ Sonra biz sizi tekrar diriltmiştik. Min ba'di mevtikum. Ölümünüzden sonra sizi diriltmiştik. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ Umulur ki şükredersiniz. Şükredesiniz diye sizi tekrar diriltmiştik. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ Sizi bulut ile gölgelendirmiştik. وَاَنْزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَ Biz size kudret helvası ve bıldırcın eti indirmiştik. Kulu min tayyibatin ma razaknakum. Size rızık olarak verdiğimiz güzel şeylerden yiyiniz. Ve ma zalemuna. Onlar bize hiçbir zarar veremezler, veremediler. Velakin kanu enfusahum yazlimun. Fakat onlar kendi kendilerine zulmettiler. Sadakallahul azim. Rabbimiz bu bilgileri vererek bizi gerçekten aydınlatıyor. Kur'an-ı Kerim dediğim gibi bir hidayet kitabıdır. Tartışmalarla boğulacak ve sadece duvara asılacak bir kitap değildir. O bize tarih boyunca yaşadığımız ve gelecekte yaşayacağımız her şeyde bizi uyarıyor ve bize doğruyu gösteriyor. Kur'an zaten bunun için gönderilmiştir. İnsana dünya ve ahiret hayatında mutluluk sağlamak. Ona dünyadaki yolunu ve ahiretteki hayatını belirlemesi için bilgiler vermektedir. İşte Kur'an ve bizler, biz ona uydukça mutlu oluruz. Müslümanlar Allah'a iman etmişse, Resulullah'a iman etmişse eğer Kur'an-ı Kerim'i en çok okumaları gerekiyor. Kitaplar arasında en çok Kur'an-ı Kerim'e sarılmaları gerekiyor. Çünkü o bizim için bir hayat rehberidir diyorum. Ve selam, Allah'a emanet olun.